Kapıda bir boya olabilir, değişen olabilir. Böyle olduğu zaman bu araç kazalı bir araç olmuş oluyor. Dolayısıyla yani artık bu araç ne kadar güzel tamir edilmiş olsa da eşdeğer parçayla orijinal parça arasında bir fark olmuş oluyor. Yani sizin aracınız orijinal değil, artık eşdeğer olan başka bir parçayla değiştirilmiş oluyor ve o arada bir fark oluyor. İşte biz o farkı talep edebiliyoruz. Sigorta şirketi cevap vermez ya da eksik bir ödeme yaparsa bu durumda bizim önümüze iki yol açılmış oluyor. Yani işte dediğim gibi kazanın boyutuna göre ve durumun farklılıklarına göre bir karar vermek durumunda kalıyoruz. Taraflar bir masaya geldi, konuştular ve bir anlaşma metni ortaya çıktı. Bu anlaşma metni mahkeme hükmü gibi bağlayıcı bir metin.
Sümeyye Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi Allah kaza bela vermesin diye başlamak istiyorum.
<laughs> Evet, bence de.
Çünkü kazaları konuşacağımız, burada hasarları konuşacağımız, sigortayla olan münazaralarımızın yürütüleceği bir soru cevap yapacağız sizinle. Çok değerli sorular var. Hemen başlamak istiyorum. Herkesin şikayet ettiği, benim hiç suçum yok, ben suçsuzum, geldi bana çarptı, öyle oldu, böyle oldu ama aracım 20 gün serviste kaldı.
Bekliyorum. <laughs>
Bu süre için araçsız kalmamın benim bir karşılığı var mı?
Elbette ki var. Yani siz kusurunuz olmadığı halde bir kazaya karıştınız diyelim. Aracınız 20 gün boyunca serviste kaldı. Siz bu durumda işe gidemiyorsunuz, çocuğu okula bırakamadınız, belki toplu taşıma kullanmak zorunda kaldınız. Yani aslında bir bakıma 20 gün boyunca hayatınız aksadı. Bu durumda bu sadece aracınızın tamirde olması durumu değil, sizin zamanınızdan, konforunuzdan, ulaşım hakkınızdan da mahrum olmanız anlamına geliyor. Bu durumda biz bu mahrum kaldığımız süre boyunca tazminat talep edebiliyoruz. Bunu karşı taraftan, yani ya kusurlu sürücüden ya da bunu aracın sahibinden talep edebiliyoruz. Sigortadan talep edemiyoruz. Bunu da söylemekte fayda var. Çünkü sigorta teminatı kapsamında değil araç mahrumiyet talepleri. Bunu da ayrıca belirtmekte fayda var.
Evet, yani o kasko sigorta yapılan şirketten bir talebimiz olamıyor ama diğer kusurlu olan araç sürücüsünden bunu talep edebiliyoruz.
Aynen. Kusurlu araç sürücüsü ya da aracın işleteni diyoruz biz. Den talep edebiliyoruz.
Bu neye göre belirleniyor peki oradaki günlük miktar?
Şu şekilde oluyor genelde. Bunu bilirkişiler tespit ediyor. Bir araçtan mahrum kaldığımız bir süre var.
Hı hı.
Yani ortalama makul süre diyoruz biz buna. Hani o aracın ne kadar bir sürede tamir edileceğine ilişkin bir makul süre belirleniyor.
Hı hı.
Daha sonra bu makul süre belirlendikten sonra aracın işte cinsine göre, yaşına göre, marka modeline göre de bir günlük kiralama bedeli belirliyor bilirkişi. Daha sonra bunları buradan bizim toplamda işte ne kadar bir araçtan mahrum kaldığımız belirleniyor. Bunu da mahkemeden talep edebiliyoruz.
Harika. Ben ilk defa duyuyorum. Çok özür dilerim. Var mı böyle emsal kararlar? Oldu mu?
Tabii tabii, yani sürekli oluyor ve güzel kararlar da çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Peki bir başka çok tartışılan konu da araç değerlerinin düşmesiyle ilgili.
Evet.
Kazadan sonra araç tamir edildi ama sonuçta piyasası düşmüş oluyor. Çünkü en ufak bir boyada çok yüksek miktarlar düşebiliyor alıcılar.
Evet. Maalesef.
Bu değer kaybını karşı tarafın sigortasından talep edebiliyor muyuz?
Evet, tabii ki edebiliyoruz. Şimdi şöyle, diyelim ki aracınız kaza geçirdiniz. Şöyle olmuş oluyor. Bir kaza geçirseniz de, yani açık söyleyeyim bunu, herhangi ufak bir kapıda bir boya olabilir, değişen olabilir. Böyle olduğu zaman bu araç kazalı bir araç olmuş oluyor. Dolayısıyla yani artık bu araç ne kadar güzel tamir edilmiş olsa da, yani özenle tamir edilmiş olsa da bir değerinde bir düşme yaşanmış oluyor piyasasındaki değerinde. İşte bu aracın biz aslında kazalı haliyle kazadan önceki hali arasında bir fark olmuş oluyor. İşte biz buna değer kaybı diyoruz. Araçtaki değer kaybı. Bunu da talep edebiliyoruz. Sigorta şirketinden, kusurlu araç sürücüsünden ve aracın sahibinden talep edebiliyoruz.
Burada yine bu fiyatları bilirkişiler mi belirliyorlar?
Evet, bilirkişiler belirliyor.
Şimdi öyle kazalarda yaşanıyor ki bazen artık araçların tamiratı falan söz konusu olmuyor. Orada aracı perte çıkarmak diye bir kavram var. Yani artık kullanılamıyor. Böyle olunca da kasko sigorta şirketleri araç değerinde araç sahiplerine bir ödeme yapıyorlar. Ama bazen de bu ücretler daha düşük olabiliyor piyasadan. Bu farkı tahsil etmek için yasal hakkımız var mı?
Evet, tabii ki var. Biz buna PertFarkı diyoruz. Şöyle, diyelim ki aracınız kaza yaptınız. Artık tamiri ekonomik olmuyor. Yani tamiri ekonomik olmadığı zaman bunu sigorta şirketi, eksperler perte ayrılması gerektiğini söylüyorlar. Araç perte ayrılıyor. Ve sigorta şirketi size bir aracın rayiç değerinden ödeme yapıyor. Bu değer çoğu zaman gerçek rayiç değerden düşük oluyor. İşte biz o aradaki farkı talep edebiliyoruz. Şimdi bir örnek vererek anlatabilirim. Aracın değeri diyelim ki 600 bin rayiç değeri ama sigorta şirketi size 520 bin lira ödedi. İşte bu aradaki 80 bin liralık farkı biz PertFarkı diyoruz. Ve bunu sigorta şirketinden talep edebiliyoruz. Yine aynı şekilde karşı taraftan, yani kusurlu araç sürücüsünden ve aracın sahibinden de talep edebiliriz.
Bunlar uzun süren davalar mı? Şimdi böyle deyince sanki 80 bin lira için 2-3 yıl beklenir mi gibi bir kafada soru işareti de çıkabilir insanlarda. Çok uzun sürer mi bu davalar?
Şimdi şöyle, buna şu şekilde cevap verebiliriz. Eğer ki Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvurursak orada süreç biraz daha hızlı ilerliyor. Ama dava haliyle daha uzun sürüyor. Bilirkişinin atanması, duruşmalar falan derken istinafıydı falan daha uzun sürüyor.
Değil mi?
Ama Sigorta Tahkim Komisyonu bu konuda daha hızlı.
Peki kazada aracımın parçaları hasar gördü ve tamir edildi ama orijinal parça yerine yan sanayi parça takılmış.
Evet.
Bu da aracımın kalitesini ve değerini düşürdü. Bu tür bir fark hasar farkı mıdır ya da kalite farkı için tazminat talep edilebilir mi?
Evet, biz bunu hasar farkı diyoruz. Şöyle, aracınız orijinal bütün parçaları, kaza geçirdiniz ve kazada herhangi bir kusurunuz yok. Takdir edersiniz ki aracınızın yine aynı şekilde orijinal parçalarıyla değiştirilmesi gerekiyor. Ama sigorta şirketi servis, yan sanayi parça, çıkma parça, eşdeğer parçayla değiştirebiliyor. Böyle bir durumda yani eşdeğer parçayla orijinal parça arasında bir fark olmuş oluyor. Yani sizin aracınız orijinal değil, artık eşdeğer olan başka bir parçayla değiştirilmiş oluyor ve o arada bir fark oluyor. İşte biz o farkı talep edebiliyoruz. Yani aslında burada önemli olan sizin bir zararınız oluşuyor ve o gerçek zararınızın karşılanması gerekiyor. Ama eşdeğer parça ya da yan sanayi parçayla bu zararınız giderilmeye çalışılınca tam olarak o zarar giderilmiş olmuyor. İşte biz o aradaki farkı talep edebiliyoruz.
Harika. Peki değer kaybına dönecek olursak araç mahrumiyeti ve hasar farkı gibi tüm bu kalemler ayrı ayrı mı talep etmek gerekiyor yoksa tek bir davada hepsini halledebiliyor muyuz?
Şöyle bir trafik kazası geçirmeniz aslında kusurunuz yoksa haksız fiil olmuş oluyor ve bu haksız fiilden dolayı sizin aracınızda değer kaybı, hasar farkı ve araç mahrumiyet bedeli istemeniz gerekiyor. Bu durumda bunların hepsi aslında aynı davanın konusu olabilir. Burada şu önemli, hani en başında da söylemiştim. Sigorta şirketinin teminat kapsamı dışında olan bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi de araç mahrumiyet bedeli talebi. Yani sigorta şirketi değer kaybından, hasar farkından sorumluyken araç mahrumiyetini biz karşı taraftan talep edebiliyoruz. Ve hani sigorta şirketi belli bir poliçe limitiyle sorumlu. Bizler şöyle yapıyoruz. Olayın durumu, zararın boyutu vesaire, hani bütün çerçeveyi değerlendirerek hepsini bir talep etmek ya da hani ayrı ayrı yollara gitmek, bunların her birisini aslında teknik bir bilgiyle, uzmanlık gerektiren bir bilgiyle karar veriyoruz diyebilirim.
Peki bir kaza sonrasında sigorta şirketi bizim zararımız için kısmen bir ödeme yaptı.
Evet.
Gerçek zararı karşılamadı. Ne yapmalıyız? İtiraz edebiliyor muyuz burada veya arabulucuya başvurma hakkımız var mı?
Şöyle cevaplayabiliriz bu soruyu. Öncelikle kaza oldu diyelim. Kazadan sonra biz sigorta şirketine yazılı bir şekilde başvuru yapıyoruz, zararlarımızı gidermesi için. Sigorta şirketinin 15 gün süresi var. Sigorta şirketi bazen bizim bu başvurumuza cevap verebildiği gibi bazen de eksik ödeme yapabiliyor.
Sigorta şirketi cevap vermez ya da eksik bir ödeme yaparsa bu durumda bizim önümüze iki yol açılmış oluyor. Bunlardan birincisi Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvuru ya da dava yolu. Sigorta Tahkim Komisyonu böyle avantajlı bir durum. Daha hızlı ve daha ekonomik ilerliyor. Dava yolu da biraz daha yavaş ilerlemiş oluyor. Yani işte dediğim gibi kazanın boyutuna göre ve durumun farklılıklarına göre bir karar vermek durumunda kalıyoruz. Ve de şöyle bir durum daha var. Arabuluculukta da bunu çözümleyebiliriz. Hatta çok da güzel olur. Eğer yani karşı taraf kusurlu sürücü ya da sigorta şirketi bu konuda hani anlaşmaya eğilimliyse, bir anlaşma iradeleri varsa çok daha kolay bir şekilde, çok daha kısa bir sürede çözümlenebiliyor. Yani 3 hafta gibi kolay bir sürede çok dosyayı çözümlediğimiz oldu. Evet.
Harika. Gerçekten o konularda önemli. Zaten kanunlar çok açık. Yani aslında orada karşı tarafın da kabul etmesi lazım.
Evet.
Çünkü uzadıkça bu sefer daha büyük zararla karşılaşmış olacaklar.
Aynen öyle.
Peki arabuluculukla ilgili hemen bir soru daha sormak istedim.
Hı hı.
Arabuluculukta anlaşmaya varıldı.
Evet.
Bu yeterli mi? Sonrasında tekrar dava açmak gerekir mi?
Yeterli. İşte zaten arabuluculuğun en güzel yanı da bu. Yani taraflar bir masaya geldi, konuştular ve bir anlaşma metni ortaya çıktı. Bu anlaşma metni mahkeme hükmü gibi bağlayıcı bir metin. Dolayısıyla bir daha dava açılamıyor. Orada anlaşmaya varıldığında taraflar el sıkışıyor ve herkes mutlu olarak ayrılıyor diyebilirim.
Peki vatandaşlar arabuluculukla ilgili düşünce tarzları biraz değişti mi? Yoksa ön yargılı mı yaklaşıyorlar? Yoksa çözüm odaklı mı arabuluculuktalar?
Yani şöyle, arabuluculuğun çok güzel yanları var. Birçok yanı iyi. Bir kere en önemlisi çok çabuk zamanda çözümleniyor. Ve insanlar tarafların kendileri kontrolü altında. Yani orada bir hakim yok. Hakim karar vermiyor. Taraflar bir şekilde ortak paydada buluşup süreci sonlandırıyorlar. Yani aslında her iki taraf için de iyi olmuş oluyor. Yani yıpranma olmuyor. Ve şöyle, arabuluculuk süreci gizli yürütülüyor. Yani orada konuşulan konular sonradan hani eğer bir anlaşamama durumunda mahkemeye taşınmıyor. Yani bu da arabuluculuk için gerçekten, yani bu da tarafların kendini güvende hissetmesi için güzel bir şey. Anlaşılırsa ne ala, mahkeme hükmü gibi elimizde bir belgemiz olmuş oluyor. Anlaşamadıysak da dediğim gibi dava yoluyla taleplerimizi iletebiliyoruz, sunabiliyoruz mahkemeye.
Evet, bu arabuluculuk birçok konuda mahkemeleri hem rahatlattı hem de vatandaşın çok çabuk çözüme ulaşmasını sağladı gerçekten.
Tabii sadece sigorta alanında da değil, birçok alanda arabuluculuk gerçekten çok etkin bir çözüm yöntemi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, kesinlikle.
Peki bu hakları almak için avukat şart mı? Diyeceğim tabii ki <laughs> diyeceksiniz.
<laughs> Evet diyeceğim. <laughs>
Yoksa vatandaşlar kendileri de bunu halledebilir mi?
Şöyle, tabii ki kendileri de başvurabilirler. Ama bu çok teknik bilgi gerektiren, aynı zamanda takip gerektiren bir iş. Dolayısıyla bir bilene danışmak iyi olur derim. <laughs>
Değil mi? Aslında benim görüşüm memleketimizde herkesin bir avukatı bir de mali müşaviri olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü bu tarzda bir durum bile belki yıllar sürüyor. Birçok kişi uğraşmamak için bir kenara bırakıyor, paraları tahsil etmiyor.
Evet.
Ama o sigorta şirketleri vesaire bir şekilde de kâra geçiyor her yıl görüyoruz.
Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
Bütün bu mahrumiyet bedeli, değer kaybı, hasar farkı, pert farkı gibi taleplerimiz için kazadan sonra 2 yıl süremiz var. Zaman aşımı süremiz. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Evet, yani 2 yıl içinde bu davayı açabiliyoruz.
Aynen. Yani kaza olduğu tarihten sonraki 2 yıl içerisinde taleplerimizi iletmemiz gerekiyor. Zaman aşımına uğramaması adına.
Evet. Yani bu araç da olsa ticari olan her vasıta içinde geçerli aslında bu kuralların hepsi, değil mi?
Evet, maddi hasarlı trafik kazaları için geçerli 2 yıl.
Mesela şunu çok merak ettim Sümeyye Hanım, sormak isterim.
Tabii, tabii,
Ülkemizde çok fazla inşaat yapılıyor. Orada da vasıtalar, araçlar kullanılıyor. Onların da sigortaları, kaskoları var.
tabii.
Böyle durumlar onlar için de geçerli mi?
Ticari araçlar için de geçerli.
Geçerli.
Evet. Hatta şöyle, eğer araç normal hususi bir araçsa mahrumiyet bedeli talep ediyoruz. Eğer aracımız ticari ise o zaman bir ticari kazanç kaybı oluşuyor.
Evet.
Yani sonuçta herhangi bir vatandaşın arabasını kullanamamasıyla oluşan zararla bir ticari aracın kullanılamamasından dolayı oluşan zarar bir değil. Onun için de ayrı bilirkişiler yine mahkemelerde, onun için de yine bilirkişiler hesaplıyor.
Peki. Hatta şöyle de diyebiliriz. Burada belki hani bireysel kullanıcılar belki tek başlarına bir şeyler yaparlar ama konu ticari olunca bence mutlaka bir avukatla orada çalışmak çok daha hızlı sonuç verir.
Yani şöyle, her ikisi için de gerçekten dediğim gibi teknik konular olduğu için bir avukatla çalışmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Sümeyye Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgiler verdiniz. Umarız izleyiciler bu konuda daha çok bilinçlenmiştir sayenizde.
Evet. Umarım öyle olmuştur.
Çok sağ olun.